Niğde ilinin Kiledere beldesinde bir evde kavga olduğu ihbarı üzerine bölgeye jandarma ekipleri sevk edildi. Bölgeye sevk edilen ekipler Emel Demirtaş'ı evinde ölü halde buldu. Yapılan incelemede 32 yaşındaki Emel Demirtaş'ın 17 yaşındaki oğlu AD ile tartıştığı, kavgaya dönen olayda AD'nin annesini evdeki ruhsatsız tüfekle öldürdüğü tespit edildi. Oğlu tarafından öldürülen kadın, Kiledere beldesinde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.